Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sıcaklık sorunuyla ilgili arkadaşım bana getirmiş olduğu kasasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben görüntüyü direkt kasaya verdim. Hiç vakit kaybetmeden size buradaki başka bir kişiden satın almış olduğu, montajını kendisinin yapmadığı, farklı bir kişinin montaj yaptığı bir kasadaki kusurları söyleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar, buradaki amacımız sadece eleştiri değil. Yıllarım ben bu işe verdim. Benden daha fazla da hala ilgilenen büyüklerim vardır, hocalarım vardır. O ayrı bir konu tabii. Ama şuraya direkt baktığınız zaman ne görüyorsunuz arkadaşlar? İşlemci fanı, egzoz fanına o kadar birebir yakın ki ve egzoz fanının yarısı işlemci fanının yan cephesinden hava akımını çekiyor. Çünkü egzoz fanının vazifesi içerideki sıcak havayı dışarı atmak arkadaşlar. Burada yan cepheden işlemci fanının yan cephesinden hava çekerken aslında işlemci fanının dönmesini olumsuz etkiliyor. Bakın şimdi ben kasayı tamamen yük altına sokacağım. İzleyin bakın ne olacak şimdi. Birazcık daha hatta zoomlayayım. Bakın şimdi arkadaşlar olacak. İşlemci fanını görüyor musunuz? Egzoz fanı anakartın üzerine bağlı. Yük altına girdiğini anakarttan bilgiyi aldı. Yük altına girdim dedi. Devrini yükseltti. Ama o devri yükselince çekme kuvvetiyle işlemci fanını olumsuz etkiledi arkadaşlar. Bakın çok büyük bir montaj hatası vardı. Şu anda işlemci fanı dönmek isteyecek ama egzoz fanı onun fanlarını çekim kuvveti uyguluyor yan taraftan. Ne kadar kötü değil mi? İşte bakın çok büyük bir hata. Buna ne yapılabilirdi? 120 milim, 240 milim bir sıvı soğutma uygulanabilirdi. Ona uygun bir kasa tabii ki tercih edilebilirdi. Şimdi ben kendim arkadaşımı arayacağım. Kendisine tavsiye olarak ne yapıyoruz? Öncelikle işlemci fanımızı değiştiriyoruz arkadaşlar. Sıvı soğutmaya geçeceğiz. Ama buna kasamız el vermiyor. İncelemelerini yaptım. Mesafeler ve montaj yetersizlikleri var. Bu sebeple bir de bütçemiz dahilinde kasa tavsiye edeceğim kendisine. 240 mm en az. İmkan varsa da 360 mm sıvı soğutma tavsiye edeceğim. Bu kargaşadan arkadaşlar kurtulacağız. Daha ferah bir kasaya geçeceğiz. Evet, anakartımız Mini ATX. Olsun, sorun değil. Biz bunu miktarlı bir kasayı çok güzel setup'ı toplarım ben. Sonrasında daha rahat bir düzen ortaya çıkacaktır. Kablolamaları falan güzel gözüküyor gibi. Ben zaten sıfırdan elden geçireceğim. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken montaj ne kadar önemli onu burada görmüş olduk. Yani çok büyük bir hata yapılmış, siz de görmüş olduğunuz gibi. Bu her şeyi olumsuz etkiliyor. Sıcaklıklarımız 90-95 derecelere çıkıyor Prime 95'te test ederken. HW Monitor programında sıcaklık takibi yapıyorum. 95 derecelerdeyiz arkadaşlar. Ve kendisi bana bunun gürültülü olduğunu söylüyor çalıştığını. Masa üstünde kullanıyormuş kasasını. Masasının üzerine koyuyormuş. Yani bunun sebebi belli arkadaşlar. İşlemci fanı devrini yükseltmek istiyor. İşlemci ısınıyor. Egzoz fanı öbür taraftan onu çekiştiriyor. <laughs> Yani bunu başka bir türlü anlatamam herhalde sizlere. Bütün sorun buradan kaynaklı. Evet, bu da bir montaj hatasıydı. Şimdi kendisine ulaşıp Bu sıkıntıları dile getireceğim. Şu anda burada nasıl bir düzenek kurdum? Çok kısa ona da değinmek istiyorum. Daha öncesinde kanalımda AD64 sensör panel nasıl hazırlanır? Bununla ilgili işte 7 inç ekran nasıl hazırlanır? Bununla ilgili bir video hazırlamıştım sizlere. O ekranı kullanıyorum arkadaşlar şu anda da bakın. Size de canlı canlı bir örneği olsun. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapayım hatta. Ekran ister istemez parlayor. Bakın o ekranı kullanıyorum. Neydi bu ekranımızın özelliği? Önceden videoyu izleyenler bilirler. İzlemeyenler için de hatırlatalım. Bir HDMI girişe, bir de USB'den beslemeye sahipti arkadaşlar. Yani taşınabilir 7 inç bir ekran bu. Aynı zamanda dokunmatik. Yani kullanabilirseniz dokunmatik olarak da direkt kullanabilirsiniz. Peki şimdi biz bu ekranı burada ne oldu? Arıza tespiti için kullandık. Çünkü ekranın herhangi bir ekstradan adaptöre, güç kablosuna ihtiyacı yok. USB'den gücünü alıyor. HDMI kabloyla mecbur tabii ki görüntüyü alıyor kasadan ve taşınabilir arkadaşlar. Bunun avantajından burada da faydalanmış olduk, değinmek istedim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Tüm bildirimleri de açalım. Sorularınız varsa arkadaşlar açıklama, yorumlar kısmında sorun. Elimden geldikçe aktif bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım kendisini arayacağım. Sıkıntıları dile getireceğim. Kabul ederse bunun ikinci partisini çekeceğiz arkadaşlar. Kabul etmezse de yapabilecek bir şeyim yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.